Camdaki Kız yeni bölümde neler olacak? Nalan Sedat'ı affedebilecek mi? Canan ortalığı iyice mi karıştıracak? Bu evlilik gerçekleşecek mi? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Gerçek bir hayat hikayesinden esinlenerek televizyona aktarılan dizi Camdaki Kız, işlediği konunun ağırlığından dolayı RTÜK'ten yüklü miktarda para cezası aldı. İzlerken bile ruhumuzu sıkan fakat oyuncuların uyumu ve başarılı performansları sonucu yine de izleyicisini ekrana kilitlemeyi başaran dizi her hafta heyecanını arttırarak başarısını katlamaya devam ediyor. Koroğlu ailesinin Can Havli ile Canan'dan medet umması Rafet Koroğlu için ölüm gibi gelse de bu plana uyup dünürleriyle Canan'ı tanıştırdı. Fakat Nalan'ın kırılan kalbini tamir etmek o kadar kolay olmayacak. Sedat her şeye inanır dediği Nalan'ın gözlerindeki acıyı görüp yaptığından pişman olacak. Nalan'a karşı duyguları gelişmeye başlayan Sedat'ı Canan çok kıskanacak. Canan'dan bir türlü kopamayan Sedat diğer taraftan da Nalan'a aşık olmaya başlayacak. Canan'lı iftar akşamında Nalan'ın tavrından etkilenen Muzo onunla tanışıp arkadaşlık kurmak için acele edecek ve Sedat'la Nalan'ın arasındaki soğukluğu gidermek için bizzat çalışacak. Sedat ve Nalan birlikteliğinde pürüzler çıktıkça arayı toparlamayı başaran insanlar hep olacak ve kaçınılmaz nikah gerçekleşecek. Nalan özgürlük diye girdiği bu yolda bambaşka maceralara adım atacak. Dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi bize yazın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.